Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bebek olacağız. Şaka şaka. Bugünkü videomuzda arkadaşlar tornadolar bilmem neler bir şeyler bir şeyler gelecek. Onlardan kaçmaya çalışacağız. Bakalım neler neler gelecek veya harita ne olacak. Ondan birçok farklı game mode var, kontrol et. Şimdi bir harita için oy verelim. Hmm. Şu blok üniversitesine verdik arkadaşlar. yedi kişi vermiş. Şu kale bloka beş kişi vermiş. Ölüm vadisine bir kişi vermiş. Evet, bekleyelim. Hmm. Evet arkadaşlar. Şimdi hayatta kalmak için bir tane bina seçmemiz gerekiyor. Şimdi en yüksek... Abo binaya bak. Bu binaya nerede? Oho. Şöyle biraz koşalım arkadaşlar. Ya ben bu binaya girene kadar... Ana anahtar buldum. Pick up. Ah. Arkadaşlar. Anahtar ne işe yarayacak hiç bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ya. Oğlum binaya girem... Aha. Aha hava karardı arkadaşlar. Ben hiçbir yere girmedim. Oğlum yandık yandık. Yandık, bir yere girmem lazım. Şu binaya gireyim bari. Tornado geliyor. Tornado geliyor arkadaşlar. Şuraya gireceğim. Şuraya girmem lazım. Ana. Bacağı kırıklar var. Oğlum yağmur başladı. Böyle az yükseğe gidiyorum. Bu ne? Oğlum öte taraftan mı çıkacaktım ya, niye söylemiyorsunuz? Anamın. Buraya geliyor.
Anam bacağımı ha, kırmadım, tamam. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar dışarıda olup da tornadoyu görmek istiyorum da şimşek mimşek çat, çatıyor. Aman çakıyor. Oğlum burada niye kimse yok? Şu şu mavi girmek için yeraltı sığınağı kapısını bul. Yeraltı sığınağı kapısından koru. Anam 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 buraya geliyor anam. Anam. Bu arada arkadaşlar anam derken küfür etmiyorum. Hani ananı bilmem ne küfürü var ya, tövbe tövbe şu an söylemeyeceğim. Ulan anam! Şuraya mı basacağız? Nereye basacağız? Abo oğlum. Çok büyük la o. O biraz fazla büyük değil mi? Ama bana gönderme. Nerede şu an tornado? Oğlum tornado iki taneymiş. Aa! Şuraya basacağız, şuraya basacağız, şuraya basacağız. Tamam mıyız? Oğlum. Buna çalılara girdim. Ya Allah'ı aşkına ya. Anam. Ayağım geliyor. Canım çok az kaldı. Arkadaşlar canım çok az kaldı. Yeraltı sığınağı kapısını da bulamadım ya. Bu mu? Değil, burada bir ağaç varmış herhalde. Ya yeraltı sığınağı kapısı nerede ya? Yeraltı sığınağını bulmam lazım. Ya of, bulamıyorum da. Hayatta kaldık arkadaşlar. Bu arada ilk defa anahtar buldum. Bakın. Bu oyunda hiç anahtar bulamamıştım. Bir dakika, geliyor mu yine bir şey? Hayır, tamam. Bitti. Evet arkadaşlar, yeni tura birazdan geçeriz. Bakayım hayatta kalmış mıyım? Evet kalmışım arkadaşlar. Bakın şuradayız.
sekiz kişi hayatta kalmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Bir harita. Hmm, havaalanı. Bilmem ne doksan beş. Bilmem ne doksan beş. Eyaletler Adası. Eyaletler. Eyaletler Adası'na verdik. Eyaletler Adası. Popüler bir Roblox'un. Aman okuyamadım. Aa bak yine o anahtardan bulacakmışız. Evet arkadaşlar. Neden böyle sirenler çalıyor hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar böyle güvenli bir yer bulacağım. Burası burası olmaz. Oğlum herkes nereye gidiyor? Ben diğer adamlarla beraber olmak istiyorum bak. Oğlum orada güvenli mi olursunuz da siz kafayı mı yediniz ya? Anamın geliyor anam. La. Arkadaşlar gerçekten anamın derken küfür etmiyorum. Evet. Buraya mı? Gelinsenize. Evet. Tornado geliyor. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sakin, ben köşeye geçiyorum arkadaşlar. Ben köşeye geçiyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar. Oğlum niye dışarıda bekliyor bunlar? Bence köşeye geçmemekte fayda var.
Tornado çok pismiş arkadaşlar. Tornadoyu ben biliyorum. Oğlum doğruca bize mi? Doğruca bize geliyor. Hakikaten doğruca bize geliyor. Oğlum kim lanetliyor ya burayı? Anam! Ya niye ceza falan deyip duruyor ya? Ya kime ceza veriyor ya bu? Kim kime ceza veriyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Ya kim kime ceza veriyor Allah aşkına? Bak birisi sürekli bir yerlerden bir yerlerden ceza bak bir, sürekli bir yerlerden ceza bir şey yapıyorlar ya. Anam! Şimşeklere yakalanmamakta fayda var. Tornado doğruca üstümüze mi geliyor yoksa bana mı öyle geliyor arkadaşlar? Arkadaşlar o ne ya? Anam ben burada saklanıyorum. Bitti değil mi? Bitti mi? Allah'ım. Bitti mi? Hah bitti. Gidelim. Kim kime ceza verdi? Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar ya. Ama kazandık. Kazandık yine arkadaşlar. Yine kazandık. Yine kazandık. <coughs> Bir şey mi geliyor? Ha, gelmiyor. Arkadaşlar bu oyunda sadece tornado çıkmıyor bu arada. Ee, evet. Toplam dokuz kişi hayatta kalmış. İçlerinde biz de varız. Bir dakika, benim adım yanlış yazılmış. Benim adım Elif Berra diye. Benim adım bir kere orada Y yok. Evet. Hani hani harita oylaması hani he. Gelin arkadaşlar gidelim. Tsunami gelecekmiş arkadaşlar. O zaman şunu seçelim ya. Ha, kereste arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar ya keresteyi ben hatırlıyorum. Çok güzel böyle saklanmalık bir yer vardı da o tsunami için olmaz ki. Tsunami geliyor. Evet şimdi. İngilizce olduğu için ben tabii okuyamıyorum. Her yerde aynı şeyler yazıyorum. Ben İngiliz İngilizce olduğu için okuyamıyorum. on yedi turda hayatta kalmışız arkadaşlar. Hadi binaya girelim. He, ben bu binayı da hatırlıyorum. Binanın merdivenlerinden düşmüştüm de her yerim kırılmıştı bir kere arkadaşlar. Buradan düşmüştüm. Hemen en üst kata çıkalım çünkü arkadaşlar tsunami geliyor. Tornado değil. Ama ben oradan düştüğümde tornado vardı. Evet hadi geçelim. Ana. Bu ne, ne yapıyoruz? Adam dövüyoruz da zombi gelmeyecek ki. Niye biz adam dövüyoruz şu an? Tsunami mi döveceğiz?
Ben bunu buldum şimdi. Hmm. Gerektiğinde pencereleri kırmak için sopayı. Aa, pencere kıracağız. E tamam. Kırılmıyor. Pencere kırabiliyoruz sadece. Şuradan da görelim bir de en, en üst kat olduğu için. İşimize yarasın. Kızım bana değil pencere vuracaksın. Bana değil. Bana değil pencereye vur. Doğrucu üstümüze geliyor. Ben pencere kırmaya doğru gidiyorum arkadaşlar. Aman buradan düşmeyelim. Nereye geliyor? Üstümüze. Arkadaşlar üstümüze doğru geliyor. Ha, bu tsunami'ydi. <clears throat> Ne biçim tsunami la bu? Oğlum neden ağlıyorsun? Tsunami ile beraber tornado mu? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Allah'ım ayvayı yedik şu anda. Arkadaşlar şu anda kesinlikle ayvayı yedik de. Bu ne oğlum? Arkadaşlar, arkadaşlar. Anam, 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 anam. O kurtuldum ya. Arkadaşlar çatı gitti, çatı gitti, çatı gitti. Ben bu binadan çıksam ne yapsam? Merdivenler kırılmadan bir an önce. Oğlum ama tsunami de var. Ee? O zaman şöyle merdivenlerin yakınında bir... Bu cam kırmıyor ki. Kıracağımız yere mi vuracağız acaba? E bu cam kırmıyor. Nerede bakalım şu tornadoya? Oradan anam. Anam geliyor geliyor kaçın. Abi. Kola buz. O ne? Tornado nerede? Şu anda her yer su oluyor ama tornado tornado nerede? Kazandım mı? E ben hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Gerçekten ben hiçbir şey yapmadım. Herhalde kazandık. Lo lo. Ana bak bacağını incitmiş. Ben kimseye vurmadım. Bir dakika cam mı? Cam kırıyor. E cam kırılabiliyormuş ya la. Bak. Ana.
Bir dakika. Arkadaşlar. Yine tsunami geliyor ve ben her yeri kırdım. Rüzgarlı tsunami mi? Bu ne ya? Ana! Güneş de ma... Bismillahirrahmanirrahim. Öldük. Arkadaşlar, eğer bir felaket olursa bu tur için ödül alamayacaksın dedi. Alamadık galiba. Olsun, bu turda ölmüş olabiliriz. Sonuçta diğer iki turda kazandık yani, değil mi? Yani bak, hayatta kalma ve param bakın. Güzel. İyi para. Ay, üstüme çıkmayın. Evet, şimdi. Aa, biz de kazanmışız arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.